Vay, bak onun da reklamını yapmışız. Şöyle. Şöyle. Bu arada bu şapkanın bir eşi Ayvalık'ta tekne turunda denize uçtu. Arkasından eşim tekneden atladı. Açık kalp ameliyatı olmuştu. 2 ay olmuştu ameliyat olalı. Kendimi çok rahat hissediyorum kırmızıyı kullandığımda. Çok seviyorum. Araştırmaya girdim. Yani neden bu kadar bende tutku derecesinde diye. Sonra anılarımdan hatırladığım, anımsadığım, annemle de paylaştığımız şeylerde memleketimizdeki evimizin önünden geçen bir sürünün boğasını kovalamacısı sonucu annemin beni koruma içgüdüsüyle kırmızıyı giymemi engellediğini hatırladım. Sanıyorum onun çok büyük etkisi oldu. Oradan ayrıldıktan sonra tamamen tutku haline geldi. Çocukluktaki özlem içimde herhalde büyüdü ki tutku halinde. Mutlu olduğum sürece de kırmızıyı kullanmaya devam edeceğim. Zaman zaman eleştirenler var. Neden kırmızıyı kullanıyorsun? Bu kadar olmaz. Falan diye. Ama ben seviyorum. Sevdiğim için de kullanıyorum. Bulduğumda alıyorum. Mesela istediğimde özel bir gün için falan kıyafet istediğimde gittiğimde bulamıyorum. Bulunca alıyorum, stokluyorum. Olanları iyi koruyorum, saklıyorum. O eleştirilerden, sorulardan rahatsız oldum, öyle diyeyim. Kendimi rahat hissetmeyince psikolojik destek istedim. Onlara sorduğumda mutluysan, mutlu olduğun sürece kullan. Seni eleştirecek, bunun için psikolojik destek almanı gerektirecek bir şey yok. Sana yaşam enerjisi veriyor. Bulunduğumuz ortamda onlar da enerjik olduğumu fark edince kırmızı sana yakışıyor, kullan dediler. Mutlu olduğum sürece kullanmaya devam edeceğim. Çocuklar küçükken onları tamamen ben kırmızıyla büyüttüm. Şimdi özgürler, kendi istediklerini alıyorlar ama ben hediye aldığımda onlara muhakkak kırmızı alırım. Eşime de öyle. Eşim de gitti mi kendine alışveriş yaparken o da sever kırmızıyı.
Çünkü ev dekorasyonunda, tabaklarımda, kaşığımda, çatalımda, yatağımda, yorganımda, yastığımda hepsinde kırmızı. Tutku halinde. Kayınvalidemin koltukları. Yüzünü değiştirip kırmızı, bu renk kırmızıyı bulabilmek için 3 yıl bekledim. Onlar vefat ettikten sonra koltukları ben aldım. Ama yüz bulamadık. Tabii o dönemin yüzü, tabii eski kumaş, 60 yıl önceki kumaşı bulmak için bu kırmızıyı 3 yıl bekledim. Kırmızı şapkaları kullanıyorum. Özellikle rüzgarsız günlerde. Şöyle. Böyle göstereyim de. Bunlar örgü olanlar, bereler. Şöyle. Fritözüm, cezvem, fincanlarım, ekmek sepetim, bıçaklarım, çekmecelerin içleri, bütün bakın kırmızı. Çaydanlığım kırmızı. Bütün giysilerim, dolabımın diğer kanat da öyle. Bütün hepsi ceketlerim. Bahsettiğim gibi sadece kırmızıyla siyahı kullanırım. Siyah ürünlerim. Çoğunluğu kırmızı burada. İşte çantalarım kırmızı. Şöyle göstereyim. Valizim kırmızı seyahate gittiğimde. Kazaklarım. Bu Hazreti Fatma anamızın eliyle diye başlayan uğur ve bereket getiren botlarım. Bunu normal hayatta ve günlük kullanıyorum bunları. Özel günler falan değil. Bunların hepsi günlük ayakkabılarım. Beni tanıyanlar bilirler. Şöyle.